Yemek ettik da.
Siz kendiniz yemek için mi yaptınız?
Ya biz kendimiz yiyiz, birlikte yiyecek da. Kendimiz de yiyoruz. Şimdi köye eğer buradan eğer adam indi mi millet toplanıyor da. Yayladan ne getirdim değil.
Köye de yani götürüyor mu şey vatandaşlar, öyle komşular?
Komşular gelen giden değil de eve geliyorlar.
Haydi bizim ev yiyecek. Tamam, taşlar da gitmiş.
Ha.
Ne dedi, dedi mi?
Di, di, di.
Şey gibi. Gel. Hasan. Ha kız, ha. Geliyor bak, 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 dizildi. Ha kızım, ha. Ha kızım, gel ha, gel.
Nasıl bakar bak.
Ha kızım, ha. Ha kızım, gel ha. Hey! Ha kızım, hey!
Gel, gel, gel. Bunlar ekmekçiler ha.
Tabii savcılar. Aya, aya! Aya!
Böyle çekersin. Bir ufak çekersin.
Köpek soyu hemen koşarsın baş aşağı. Biraz dur da. Aya, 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 aya. Hah, hah, hah. Geç, geç, geç. Geç, geç. Hey!
Siz şimdi nereden geldiniz böyle birden? Nereden geldi? Yangın yolundan mı geldi? Öyleyse orada yangın değil ha.
Yap be.
Tak yangın nerede?
O bastı, bastı. Ya o çocuğun değil de gitmedi da bilmiyorum.
İyi sağalım da.
Tamam, tamam.
Sen şurada pe.
Tamam.
Bir yanında sağalım. Bir yanında sağalım da.
Hop. Sağ da çek.
Şimdi ha. Küçük uşak. Burada. Küçük gel, gel, gel. Gel. Ne diyorsun? İlacı şunda.
He?
Ya ilacı şunda.
Nasıl, pişirmeden içmek daha mı iyi?
Ha, burada Bayraktaoğlu Yakup vardı. Yakup şey, şişmanı Yakup. O hastaydı. Ona doktorlar demişler ki sen keçi sütü yiyeceksin demişler. O adam geldi ha buraya, ha böyle biz malı sağarken su bardağını getiriyordu, tutardı dibine. Keçiyi sağardık onun içine. Akşam sabah birer bardak içeydi.
Süt pis değil ki yani.
Anladın mı? Ha böyle sağarken ha bu vaziyette içeydi onu. Ha öyle adam 2 sene geldi buraya. 2 ay kaldı. Her sene geldi ondan sonra da 2 sene geldi. 15 sene daha yaşadı o adam. Doktor öleceksin dedikleri adam.
Keçi sütüyle.
Ha, keçi sütüyle. Veremliydi de yani verem ilacıydı ya bu.
Hmm.
Sen hiç içer misin?
Biz de içeriz yani, biz de içeriz. Darlandığımız zaman içeriz. Biz öyle zevk işi yani, biz ilaç için değil, yalandan içiyoruz. Aslında bunu içsen teşki iç. Teşki iç. Tembellikten. Mesela şimdi süt, şimdi bu, ha bu süt şimdi tamamen ilaç. Burada ha bu yaylada bin bir çeşit ot da, hep yükseğini otlar, yerini otlamaz ha, hep yüksek otu otlar. Çiçeğini, kayalarda, kayalarda. Mesela çerti, en kıymetli çerti otu deriz burada, çerti. Yonca. Yonca var burada. Oo, gidi keçi öyle piçiyor yonca, tohum etmiş ha. Yonca dediğimiz nohuta benziyor aynı. Onu yer Sabri. Burada da şimdi çok türemiş ha.
Çok var ha?
Ya eskiden hoş yok idi. Mecburi, yetti yetmedik alıydı da mecburi.
Şimdi?
Şimdi ot dünyayı aldı ya. Hangi otu konuşuyorsun sen? Ana. Piçma ot var bu Düzce'de, piçma var. Eskiden böyle otu anda bir görseler bizim ihtiyarlarımızda. Ana.
Ot yüzünden kavgalar da olurdu.
Oo, ne diyorsun ya? Kavga burada, kavga. Günde kavga olurdu. Köpekle boğuşurdu, kavga olurdu. Adamla çekişirdi. Ne bileyim, o çeşidi bellisiz ya. Burada insan vardı da. Ha burada ben 250 baş sığır sayardım. Sığır, sığır, 250 baş. Şimdi nerede bir iki tane sığır yok. Niçin? İşte bu yaylamızın yolu olmadığından, başka hiçbir şeyden değil. Tamam, enişte yük arkanda normal olarak, normal gideyim demiş olsan 6 saat enersin.
Çıkış?
Çıkış 8 saat.
8 saate çıkamaz.
8 saat yani en şey. Yük arkanda 30 kilo, 40 kilo yük arkanda yücel Bey, boş değilsin. Buradan aşağı bir sen hesap eyle, 40 kilo yük ener mi kardeşim ya? 40 kilo yük ener mi? 13 kilo, 10 kilo, 15 kilometre yolu. Yazık da.